Hı.
Savaş ve Barış. Bir varmış bir yokmuş. Bay Hurus'un albayı Albay Rafs onu görevle uzaya göndermiş. Amaçları uzayda yaşam var mı diye bakmakmış. Bay Hurus bu görevinden dolayı çok heyecanlanmış. Tüm ekipmanlarını hazırlamaya koyulmuş. Uzaya gidecek olmaktan dolayı içi içine sığmıyor. Orada bir yaşamın olma ihtimali bile nefesini kesiyormuş. Sahiden uzayda bir yaşam var ise buna tanıklık yapacak kişinin kendisinden olması, kendisinin olması Bay Hurus'u heyecanlandırdığı kadar büyük sorumluluk da yüklediği için biraz endişeliymiş. Bay Hurus'un içinde bulunduğu roket gökyüzüne havalandıktan on gün sonra uzaya varmış. Bay Hurus uzayda yaşamın olduğuna dair ipuçları aramış. Tam ümidi kesiyorken bir uzaylı görmüş. Bir anda o uzaylı sayısı artmış. Uzaylılar Bay Hurus'u esir almışlar. Bay Hurus'un albayı Albay Rafs Bay Hurus gelmeyince endişelenmiş ve ekibiyle uzaya gitmişler. Albay Rafs ve ekibi uzun uğraşlar sonucu Bay Hurus'un yerini bulmuşlar. Bay Hurus'u kurtarmak için bir plan yapmışlar.